Herkese selam arkadaşlar, ben Han, kanalıma hoş geldiniz. Flaming Hot Extreme oynuyoruz bugün. Bakalım bizi oyunda neler bekliyor. 6-6 çeviriyor. Çok ufak bir bakiyemiz var böyle 300 civarı derken ho ho. Çok güzel denk getirdik ya. Çok güzel denk getirdik. İnanmıyorum ya. Evet arkadaşlar, 300 lira bakiye ile başladık. 6 lira 6 lira çeviriyoruz. Ve inanılmaz yakaladık. Dördüncü çevirişimiz miydi? Üçüncü müydü? Derken büyük bir kazanç geldi. Devam. Güzel, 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 güzel. 30 çevrim kazandık arkadaşlar bu arada. 30 tane freespin kazandık yani. Boş geçti. Güzel, güzel. Çok güzel, çok güzel. Güzel, çok güzel. Devam. Arkadaşlar ben inanamıyorum şu an. Bak gördünüz yani. 6 lira 6 lira çeviriyoruz. 300 civarı bir bakiyemizle başladık yani. Abi inanılmaz ya. Daha neler. Hadi. Evet işte bu. İşte bu ya. İşte bu ya. 30 tane daha mı ya? 30 tane. Abi inanılmaz şeyler oluyor şu an ekranda. İnanılmaz şeyler oluyor arkadaşlar gerçekten. Yani hadi bir şeyler ver artık bize. Hadi bir şeyler ver artık bize. Güzel, tamam, tamam. Tamam, güzel, devam. Çok güzel abi, 1300 lira oldu. Mükemmel gidiyoruz ya. Gerçekten inanılmaz bir kazanç arkadaşlar. 350 civarı bir bakiyemiz vardı. Bakiyem vardı başladığımda. 6-6 çeviriyordum ve şu an gerçekten yani abi inanmıyorum ya. Şu minnacık bakiyemle inanılmaz şeyler yaptım yani gerçekten. Mükemmel bir zamanlama oldu benim için. Dırırım dırırım. Güzel, devam.
Evet. Kazandır. Biraz daha kazandır bizi. Hadi biraz daha. Huhu. Boş geçiyorsun. Boş geçiyorsun. Boş geçiyorsun. Hadi son 6. Hadi. Güzel şeyler bekliyoruz. Son 6 ya. Güzel. Fena değil. Abi bunları boş geçmemen lazım ya. Evet. Güzel güzel. Güzel bir kazanç arkadaşlar. 300 lirayla başladık. 1700 lira gibi bir kazanç elde ettik. Toplamda 2050 liralık bir bakiyemiz oldu. Dediğim gibi 300 lira 6 lira çevrimle yaptık yani bunu. Gerçekten inanamıyorum şu an. Evet arkadaşlar, ufak çevrimler görüyorsunuz. İşe yarıyor yani. Ufak bakiyem var diye dert etmeyin. Ufak ufak çevirin. Hiç önemli değil. Mutlaka gördüğünüz gibi yani açık saati, oyunun açık saatini yakaladığınız zaman gerçekten inanılmaz şeyler oluyor. Evet arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Hepinizi seviyorum. YouTube kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Telegram kanalımıza gelmeyi de unutmayın. Güzel etkinlikler bizleri bekliyor. Hoşça kalın.